14 Nisan 2024. Kat atmaya devam ediyorum. Gün boyu tarlada çalıştım. Bunlara daha önceden iki tane taş koymuşum kat verilecek diye. Şimdi onlara kat vereceğim. Şimdiye kadar hiç ovul kontrolü yapmadım. Çevremdeki arıcı arkadaşlara soruyorum. Onlarda ovul yok. Bende de yoktur diye tahmin ediyorum. Bir haftaya aşkın bir bayram tatili yaptık. O süreçte her iş biraz aksadı. Şimdi bakalım. Büyük ihtimal bunun altında tek örmüştür. Başlamış. Yeni başlamış. Şöyle. Çerçeve çekelim. Çekelim kızlar. Tamamen ağır bir çerçeve gibi geldi. Geçen hafta güzel nektar geliyordu. Bu geçen yılın balından mı nektardan mı onu çok iyi bilmiyorum. Ama 2,5 kilo çok rahat var. Ağırlığı gayet iyi. Şuna bakalım. Arıyı ezdim. Parmağımdan soktum. İşte. Arı her ne kadar uysal olsa da üzerine basarsan sokuyor. Şuraları tamamen yavru açık. Yavru çıkmış burada. Meme görmedim. Anar memesi. Çok fazla vaktim yok. Hemen buraya bir tane çerçeve verip kata atacağım. Evet, tamamen ham petek veriyorum artık. Yok başka. Kabarmışlar bitti. Şimdi buraya daha önce bir çerçeve girmişim. Şöyle yapalım.
Daha önce kat verdim ve 15-16 çerçeve olan arılarım var. Onlardaki aradaki çuvalı çıkaracağım. Yeni verdiklerimi aynı şekilde vermeye devam edeceğim. Çuval getirmiştim. Videodan sonra bunların altına tekrar çuval koyacağım. Şöyle hemen altta bir kovan var. Ne kadar görünüyor bir kontrol edeyim. Evet. Çok fazla yukarıya doğru petek örmüş. İşi biraz uzatacak. Şöyle. Hadi kızlar hızlı çekin. Yukarıya nektar çekmiş, bazılarında erkek arı kapatmış. Hemen hızlı bir şekilde onları temizleyelim. Evet. Buraya kadar yavruydu. Buradan sonra çoğu ya nektar ya benim verdiğim şerbet. 10 gün aşkın bir zamandır şerbet vermedim. Kata çıkan arılara tekrar vermeyi düşünmüyorum ama kata çıkmayan arılar var. Dışarıda ne kadar güzel nektar olursa olsun onları desteklemek daha iyi olacak. O nedenle onlara destek vereceğim. Şerbet yaptım geldim bidonda. Önceki yaptığımın yarısı kadar yaptım şerbeti. 40 arıya, pardon 70 arıya 30 litre civarında şerbet yapıyordum. Bugün onun yarısı kadar yaptım ve getirdim. Görmeye başlamış. Şöyle. Yumurta var mı? Günlük yumurta. Polen ve nektar koymuş. Günlük yumurta görmedim. Hemen şöyle. Şu çerçeveyi yeni vermişim. Ona bakalım. Evet. Kabartmış. Ana arıyı da görüverdim gibi oldu sanki. Yok değilmiş.
Artık 45 yaş krizi diyelim. Yumurtaları çabuk göremiyorum. Bir bu taraftan bakayım. Bu taraftan gördüğüm yumurtalar var. Yavaş yavaş ters çok yavaş. Böyle çerçeveye. Ters çevirdim derken bir tarafı dışa koydum. Öbür tarafı içe koydum. Rüzgar bütün çuvalın üzerine koydum. Petekleri yere attı. Sabahtan bu yana rüzgar vardı ama şimdi biraz daha da arttı. Şiddeti. Elimiz bal olmasaydı iyiydi. Tamamdır. Şurada bir araya da kat verilecek demişim. Onu da şöyle göstereyim. Aşağıda. Bunda da bir sürü petek örmüş. Rüzgar atmasın diye çuvalı bir taş koyalım. Şöyle bir göstereyim. Haydi kızlar, inin aşağıya. Acelem var. Şerbetlere bir bakalım. Petek örmüş. Haydi.
Arı aşağıya hemen çekildi. Bu nedenle sıyırması daha kolay oldu. Bayağı bol miktarda nektar var ve ağır. Şimdi bu tarafa doğru geliştirmişim. Şu çerçeveleri yeni vermişim. Maşallah dışarıdan nektar bulduğu için biraz beyaz kabartmış. O tamamen nektar. Bakın şöyle beyaz çerçeveyi bunun içine koyayım. Daha kolay kabartsın. Evet. Şimdi şöyle kapattık. Bugüne kadar üst katlara aşağıdan çerçeve alıp hiç koymadım. Durumuna bir bakalım. Mesela hemen şu kaç çerçeve olmuş? Bakalım. Arılı, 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 arılı. Az arı var. 2, 4, 6, 7. çerçeveyi vermişim. Yavru atmış mı? Bugüne kadar bir tanesine baktım. Anar yukarıya çıkmışmış. Bunu duman verdi mi bilemedim. Şöyle bir duman verelim. Bir çerçeveyi çekelim ve bakalım. Elime sıcacık geldi. Kabartmış. Çok güzel kabartmış. Herkes duman verseydi. Ancak şöyle baktığımda anaraya yumurta atacak kadar kabartmış bir durum vardı. Göremedim. Bir iç çerçevede varsa larva haline gelmiştir. Ona bakalım. Nektar.
Tamamen nektar gelmiş. Maşallah kırmızı da gelmiş. Kırmızı gibi güzel bir rengi var. Anarı da şurada. Anarı da yukarıya çıkmış. Geziyor. 3 çerçeveye kadar bir boşluğu var. Bundan daha fazla değil. Bugün fırsat bulursam onların onlarla genişleteceğim. Şunu da önce verdim. Bunlar iyi olanlar ama bunlar sizi aldatmasın. Şöyle çekelim. Bunların arasındaki şeyleri çektim. Çuvalları aldım. Tamamen arılı. Şunu göstereyim. Tamamen arılı. Şu daha zayıftı. O bize fikir versin. Videoyu sonlandıralım. 3 çerçevenin tamamı arılı. Acaba bunda ya anar yukarıya çıkmış olabilir mi? Bir de ona bakalım. Bir şöyle. Petek kabarmış. Anar var mı? Yok. 3 çerçeve. Arı öğle saatlerinde yukarıda çalışıyor. Anar yukarıya çıkmış. Durum böyle. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum.